Çocuğu olmayan çiftlerde en sık gördüğümüz durumlardan bir tanesi de erkek tarafı için inmemiş testis. Çocukluk çağında testislerin torbadan kasığa doğru kaçması, burada devamlı inip çıkması veya kasıkta takılı kalması durumu inmemiş testis olarak yorumlanıyor. Fakat inmemiş testis hastalarında en büyük sorun inmemiş testisin ne kadar zaman süre çocuğa zarar verdiği veya bu ameliyat olduysa ameliyatın ne zaman yapıldığı, geç kalınıp kalınmadığı durumudur. Biz çok hastamızda şunu görüyoruz. Ameliyat eğer bir yaşına kadar olan zaman diliminde yapılırsa hastalarda çok bir sorun yaşanmıyor. Yani biz onların spermlerini normal görebiliriz. Ama normal zamanında dahi ameliyat olan hastalarda, ki bir yaş iki yaş diyelim ona, üç hastadan bir tanesinde yine azospermi görebiliyoruz. Yani sıfır olabiliyor spermler. üç hastadan birinde sperm değerleri yetmiyor doğal çocuk için. Ama normal zamanında ameliyat olmuş çocuklarda üç hastadan birinde de normal yoldan gebelikler görebiliyoruz. Yani üçte birler kuralı gibi söyleyebiliriz buna. Burada önemli olan konu inmemiş testis olduğu zaman ne yapmalıyız? Buradan annelere, babalara çağrı olarak ve doktor arkadaşlarımız, çocuk doktor arkadaşlarımıza çağrı olarak şunu yapabiliriz. Çocuklarımızı muayene ederken bir aylık, beş aylık, bir yaşında mutlaka genital bölgelerinde muayenesini yaptığımız zaman torbaların içinde testislerin olup olmadığını muayenesi yapılmalı. Aile tarafından ve doktor tarafından. Eğer böyle bir durum varsa, şüpheli bir durum, mutlaka bunu bir üroloji doktoruna göstermeliyiz. Ve biz bu zaman çaresine bakabilirsek bir iki yaş civarında, işte erişkinlikten sonra evlenme çağına geldiği zaman ve evlendikten sonra sperm değerlerinde bozukluk olma ihtimalini hiç yoktan üçte bir azaltabiliyoruz. O nedenle inmemiş testis hastalarında önemli olan kriter şu. Her hasta azospermi olacak diye bir kural yok. Ama inmemiş testis hastalarında bize genelde çocuğu olmayan çiftler geldiği için çoğunlukla azospermi olarak geliyorlar. Bazen de bu hastalarda biz bir tane, iki tane, beş tane az sayıda sperm bulabiliyoruz. İşte o az sayıda sperm eğer hareketliyse ve şekli iyiyse işte onlarla tüp bebek yapıp hastaya mikro tese ameliyat yükünü vermemize gerek kalmıyor. Yani hastaya ameliyat yapmıyoruz. Ama hasta farklı laboratuvarlarda sıfır değerleri almışsa ve hormon değerleri de bozulmuşsa biz o hormon değerlerini düzelttikten sonra mikro tese ile inmemiş testis hastalarında testis içinde mikroskop eşliğinde sperm bularak çocuk sahibi yapma şansımız oluyor. Buradaki önemli kriter şu: İnmemiş testisi ne zaman fark etmemiz gerektiği çocukluk çağında. İnmemiş testise ne zaman müdahale edilmesi gerekiyor? bir iki yaş en fazla. İnmemiş testisin ilerleyen yaşlarda nasıl bir sorun yapabildiği kısırlığa sebep olabiliyor. İşte bu yüzden de biz bu üç aşamada da hastalarımızı ve çocuklarımızı kontrol etmeliyiz.